Sizinle gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz. Yanımdakiler Mennan var. Mennan var. Kamal var, ben varım. P U B G videosunda bir sıkıntı yaşadık. O yüzden kusura bakmayın. Gel artık, gel artık. Oy. Aa, tam ultimi basarken. Ya, video geç gelmiş olabilir. Sizden özür dileriz. Attınız mı golü? Öldü. Helal sana. Hop. Uy, ulti yedik, ulti yedik. Helal sana, sen yürü git. Gel kanka, gel. Hop. Dislike. Çok güzeldi, devam ki. elli aboneye geçtiğimizde canlı yayın açacağız. İnşallah geçebiliriz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Zili tüme basıp attığım videoları görebilirsiniz. Ne zaman attığımda. Öyle gidelim. Çok güzelsin. Öldüm ama ben. Ulti attı. Helal Kamal. Hop. Aa, öldüm ki ya. Hepsi uzak vuruyor. Ya yapma be, yapma ya. Ya ya Kamal, ne yaptığının farkında mısın? Hadi benden. Zor rakip geldi. Hayır, direkten. Ah, direkten olmasa. Oraya bari kırsalardı goldü ya. Gol mü? Hadi ya.
Ya yanındakine vuramıyorum ya. O gitme bastırıyor, hızlandırmaya bastı. Kesin. Gel artık. Attım. Oo, adamlar olmuş. Oy, ne yaptın lan? Helal lan Yesevi. Helal lan Kamal. Hop. Yana ittirdik topu. Helal mi lan? Onu öldürdüm bence. Güzeliz. İttiremedi. Olmadı. Taktik olmadı. Vuruyorlar. Menan'a hızlı bir yardım. Böyle topa dokunduk. İttirdik. Attık mı? Helal. Çok güzeldi tiki taka. Pasta çok güzeldi. Helal takım. Hmm. Hı hı. Spike, Rico, Dynamike. Oo, bayağı vuruyor. Dur dur dur. Dynamike ya. Dynamike ben de prosuyum da. Dynamike bin olduğu için seçemiyorum ki. Rico da. Hmm, yemezler bu sefer. Oo, fena vurdu. Güzelsin. Oy. Nasıl aldım lan onu? Ulti yemedim. Normalde Rico gelmeseydi goldü bu arada. Öldü ya. Paylanço atalım. Hop. Spike'a daldık. Hop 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 hop. Sen de öl. Sen de öl. Gel. Gel artık. Verine dislike, dislike atalım. Helal mi lan? Oo, yiyordu. Ya dondurma ya. Dondurma ya. Kötü oldu bence. Ama kale, kaleye gelirlerse hep vurur bizi.
Oo, at- atamadım. Yaparsın bunu ya. Tuttun. Helal, yana attınız. Oy, adeta maçı çevirdik. Zaten bir sıfırdık. Çok güzeliz. Devam ki böyle. Hmm, sıkıntı. Baz var. Frank de var. Bundan dondurup bizi çekerse yanına bitti. Daha demedim. Bunlara nasıl yaklaşacağım ya? Kral. Yemeyelim ya. Neyse canını sağ olsun, ben yandan bu sefer. Ya şuna vurun ya. Oha, tek atıyor ya. Hadi tamam, bir şey yaparsın. Duvarı kırmasın. Onun ultini boş boş harcadı. Tutmadı ya, topu tutmadı. Bu sefer yapacak bir şey yoktu. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Güzel, devam. Tek bir, bir kez kaybettik. Belki de yarın P E S videosu gelebilir. Ne oluyor? Dur, kır. Hayır ya. Tamam, bir şey yaparsınız ya. Hayır ya, bu kötüydü. Ultisi var mı? Höpür şans bile ya. Dondum ki. Bir şey yaparsınız. Ya oğlum, oradan gol yemezsiniz ya. Oradan gol yemezsiniz ya. Hop. Oğlum yanına ittirilir mi? Hop. Oğlum adeta çok güzel gol attı.
Hayır. Bizim de var lan. Bizim de var. Oo yedim. Öldü mü herkes? Nasıl ya? Ya oğlum nasıl ölürsünüz ikiniz ya? Aa, bu sefer ikisi Mena'nın da Kamal'ın hatasını kaybettik. Bir şey olmaz. Ha, bunları alırız. Bilmiyorum. Mortis güzel oynamayı bilirse alamayız belki. Hmm, ya bunların hızlanması var ya. Gelsene. Hop seni kıralım. Gol ki. Duvarı kır. Kır. İttirelim böyle vuralım. Güzel. Lan. Lan vurmadı. Allah çarpsın vurmadı ya. Derli de ultisi de ne kadar iki tane ulti artık uzatmışlar. Gol mü? İki tane ultiyi aynı anda bana vurdu ha. Gel. Gelsene ya. Olmadı ki. Son maçımızı da bitirdik. Bu kadar da yeter. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Zili tümü açıp her attığım videoları görebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.